Son detayları verdik. İstediğin gibi oldu mu?
Hayal ettiğim gibi oldu.
Ay, ölürüm sana. Ben de çok beğendim. Çok da yakıştı sana. Saçımız bitti. Hadi çıkıyoruz. Bakın şimdi sana. Ay çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Evet evet. Şöyle yapalım mı? En son bu kılları da dümdüz oldu istediğin gibi. Artık gidiyoruz. Bu arada ben çok acıktım ya. Ben susadım, acıktım, çay içmek istiyorum. Çayın geldi, sen içmedin. Al bakayım senin.
Ben şekersiz içmiyorum.
Aa, şekersiz içmiyorsun. Ben sana atabilirim ama. Bir tane atıyorum. Bir tane yeter mi?
Ben iki tane atıyorum.
Üç tane çok ama hayır. Üç.